Ay çok kötü çıktım şu an. Berke, ne yapıyorsun?
Efendim? Dikiliyorum.
Ne?
Dikiliyorum.
Dikilmek?
Ayakta dikiliyor ya, onu diyor.
Niye sen bu kadar gerginsin?
Acaba?
Ne oldu?
Sizin ikinizin aynı oturması Ozan'la.
Niye gerginim sence?
Dünkü şeyden dolayı ama ben anlattım sana o durumu.
Neyi anlattın?
Dedim ya öyle karar aldık sonra birkaç kişi oturdu falan filan diye.
Kimin ne karar aldığı umurumda değil, senin ne karar aldığın, ne hareket yaptığın önemli. Ben hareket yaptığın hareketi çok iyi gördüm.
Ha, bu yüzden trip atıyorsun şu an.
Trip atmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne yapmam gerekiyorsa onu yapıyorum. Sahte mi davranayım?
Tamam.
Peki.
Yine ne oldu, siz kavga mı ediyorsunuz?
Berke bu arada kusura bakma dünkü muhabbetten dolayı. Biraz benim de gerginliğimden kaynaklandı. Sen de gergindin, hoş olmadı.
Ben burada Murat'la ne kadar kavga edersem edeyim, ne kadar gergin olursam olayım sana asla burada böyle bir hareket yapmazdım. Leyla.
Sen bana yapıyorsun.
Tamam, 5 kere özür diledim. Bir daha da hani ne diyeyim ki artık yani?
Özür dilemeni beklemiyorum ki yani. Özür dilemeni beklemiyorum ki.
Seni kırmak değildi niyetim yani gerçekten. Bunu bilmen yeterli.
Günaydın.
Günaydın.
Bir sıkıntı yükleniyor.
Ne oluyor? Bir problem mi var arkadaşlar?
Sizin yine aranız limoni mi?
Takıldı ya, aşamadığımız bir sorunla karşı karşıyayız da. Bayağı tartıştık gece telefonda ama sonuca bağlanmadı tam olarak.
Kelebek sorunu mu?
Bir tane mi sorun?
Yok, farklı sorunlar.
Mimik mi?
Şu an açmak istemiyorum. Bir araya gelirsek bir konuşacağım kendisiyle.
Devam et böyle. Ne güzel oynuyorsun, gülüyorsun falan.
Konu ne ki?
Samimiyetini sorguluyorum senin.
Kim kimin samimiyetini sorguluyor acaba?
Ben
Biraz davranışlarının dikkatine varsan iyi olmaz mı?
Sen kendi davranışlarına bakıyor musun acaba?
Ben ne yaptım? Ne olumsuz davranışımı gördün?
Hangisini söyleyeyim?
Sayabilirsin.
Senin açtığın konu çok gereksiz bir konu bu arada. Yani burada evli falan değiliz biz seninle. Sürekli böyle bir baskılama, değişik hareketler.
Aynı konulara dönme ya. Bence yani Bazı dışarıdaki durumların etkisinde kalıyorsun.
Yo, benim bir şeyin etkisinde kaldığım yok.
Yani benim gördüğüm o şekilde. Bazı şeyler gördüm de.
Ne gördün?
Şiplendiğim bazı fotoğrafları hikayene çekmem vesaire falan. Yanlış durumlar bunlar yani. Sonuçta Sonuçta burada bir ilişki içerisine girmiş bulunmaktayız değil mi yani?
Bunda ne var acaba?
Hangi hikaye çekip çekmeyeceğini...
Tamam da bu yeni bir şey değil ya Ozan. Zaten buradasın ve neyin ne olduğunu biliyorsun. Neyin tepkisini veriyorsun sen şu an ya? Sen bence beni cepte görüyorsun. Böyle hiçbir şey yapmayayım. Oraya bakma, şuraya gülme.
İyi de senin yaptığın normal bir şey mi Allah aşkına ya?
Normal bir şey tabii ki de.
Nasıl normal ya?
Bence hiç normal değil.
Adam rahatsız
Sen şaka mısın ya?
Aynur başkasıyla story paylaşsa mesela.
Bu sonuçta yeni bir şey değil.
Paylaşmaz.
Neyin ne olduğunu herkes biliyor.
Sen paylaşıyorsun.
Ya, Tamam da dışarıda izleyenler daha neyin ne olduğunu
Şu anda yaşıyoruz.
Belki sen paylaşıyorsun.
bilmiyor.
Rümeysa ben senden yanayım.
Biz bir konuşabilir miyiz arkadaşlar ya?
Rümeysa.
Bak.
Efendim.
Aynı şeyi ben de yaptım, ben senden yanayım. Ben dediğini ayıkıyorum şu an.
Sen zaten kimden yana olduğun belli kardeşim. Bölümlerden de anlaşılıyor zaten.
Vallahi ben hepinizden yanayım.
Ortalığı karıştırmak için iki kişi bir araya gelip böyle kritik kritik
Oradan da yanayım, sizden de yanayım.
Kim haklıysa ondan yanadır.
birbirinize dedikodu yapmalar.
Sen bizden yana olma be.
Abi ben piyonum, mikserim. İşinize geliyorsa.
Ozan'ın neyden bahsettiğini.
Sen zaten piyon olduğunu kabul ediyorsun.
Yani sen bu nasıl normal karşılayabilirsin?
Şu kızları bir salın be arkadaşlar ya. Bir salın şu kızları ya.
Bir de bir sessiz olur musunuz?
Gözünüzü seveyim şu kızları bir salın ya.
Söyle. Ne söyledin duyamadım.
Dışarıda diyorum bu tarz bir paylaşımın nelere yol açabileceğinin farkında değil misin?
Sonuçta sen burada yaşadığını biliyorsun. Buna tepki vermen gerekmiyor.
Tamam burada yaşadığımı biliyorum da dışarıda da çokça kez arkadaşla şipleniyorsun ya, gidip de oradan bir fotoğrafı alman başka bir algı yaratabilir yani bölümlerin yayınlanmasını
Bölümlere göre ilerliyoruz farkındaysan.
Arkadaşlar benim bir ismim var.
Yaratsın, izleyince görürler o zaman.
Efendim?
İsmim var birader.
Yapacak bir şey yok. Yaratabilir o algıyı, izleyince
Anlamadım.
Oğuzhan ismim.
görürler.
Oğuzhan mı?
Aynen.
Pardon, arada bir senin gibi karıştırıyorum, kusura bakma.
Ay, ben seni karıştırmıyorum.
Eyvallah. Aklına kazımışsın belli.
Senin ne olduğunu biliyorum.
Devam et.
Senin ne olduğunu biliyorum. Kafamda nesin yani.
Devam et böyle. Ha?
Ayıktın mı?
Sen isimleri karıştırmaya devam et.
Zoruna gidecek bir durum yok bence.
Ben takıldım Rümeysa, bu konu bana geçmiyor.
Sen her şeye takılıyorsun zaten.
Davranışlarına dikkat edeceksin.
Efendim?
Dikkat etmelisin davranışlarına. Hem gel diyorsun, bir şeyler yap diyorsun. Ben böyle şeylerle karşılaştıktan sonra nasıl, hangi samimiyetimle sana geleceğim?
Samimiyetsizsin zaten.
Açıklama, doğru bir açıklama da yapmıyorsun. Ha, hep haklısın.
Ya ben sana söylüyorum. Sonuçta bölümlere göre ilerliyoruz. Bütün etiketlendiğim şeyler o şekilde. Bunu almam yanlış bir şey değil. Zaten izleyince görecekler. Sen burada yaşadığına odaklan. Dışarıya sürekli ilgileneceğine bana odaklansaydın bu halde olmazdın zaten. Herkes hislerinin sahte olduğunu düşünüyor. Ben de düşünmeye başladım yani.
Acaba biraz da senin yaptığın
Herkes derken? Yok, burayla alakalı değil.
Ben Ozan'ın hislerinin sahte olduğunu hiç düşünmüyorum bu arada.
Ben de düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Hiç sıfır.
İzleyenler de zaten kimin gerçek kimin sahte olduğunu görecek de işte var o bölümlere biraz.
Bunu bence birlikte baş başa konuşun. Yani mimik belli etmiyor olabilir.
Sorgulamaya başlıyorum dedim Ozan. Hani bu konuyu konuşuyorduk ya. Hislerini dışarıya vuramıyorsun. Bunu anlayamıyorum. Duygusal olarak geçmiyor. Evet, ben senin kişiliğine bir şey söylemiyorum. Karakterini falan beğeniyorum. Asla bunlara bir şey söylemem. Duruşunu, efendiliği, bunlara bir şey söylemiyorum. Ama duygusal olarak ya da bu işte sürekli her şeye takılman. Bunda yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ya da sen mi hiçbir şey hissetmiyorsun?
Ben zaten kolay hissedebilen biri olmadığımı
Bak birader, sen ikidir bana laf çarpıtıyorsun.
Ben Rümeysa
söyledim.
Yani burada...
ile konuşurken araya girme.
Tamam o zaman Rümeysa ile konuşurken bana laf çarpıtmayacaksın birader.
Olaya müdahil olduğun için geçmek zorunda. O sebeple zaten adını da ağzıma almıyorum kardeşim.
Tamam başka bir yönden gir, oradan girme yani.
Sana sormayacağım ben nereden gireceğimi.
Anlatabiliyor muyum? Bana soracaksın.
Müdahale edemezsin.
Bana soracaksın, bana.
Rümeysa ile ben konuşurken araya girip konuşamazsın kardeşim sen.
Benimle alakalı yok, sahte gerçek bilmem ne muhabbetleri yapamazsın.
Sen konuların açılmasını bekle. Sen dahil olamazsın bu konuya.
Gözlüğünü çıkar da gözlerine bakalım birader.
Gerek yok kardeşim. Sana göre burada hareket etmeyeceğim ben.
Korkuyor musun? Korkuyor musun?
Tamam?
Ha, korkuyor musun? Çıkar da o gözlerindeki korkuyu görelim.
Sen neyin davasındasın oğlum? Sen neyin kabadayılığını yapıyorsun bu evde?
Kabadayı yapmıyorum, bana bulaşma kardeşim.
Ha? Lan kim bulaşsana? Rümeysa ile konuşuyorum burada.
Bana sahte diyemezsin lan, hayır.
Hayırdır?
Bugün seni düelloya davet ediyorum.
İyi tamam sensin. O zaman herkes düelloyu kabul ediyorsa...
Oğlum herkesle ne alakası var? Adam seni çağırıyor.
Tamam. Ben de seni davet ediyorum.
Tamam ben kabul etmiyorum. Yenersin beni kanka. Korkuyorum senden hadi.
Ne oldu? 3,5 mu diyoruz?
Tamam, yo ben söylüyorum bak. Yenersin beni diyorum.
Tamam,
Ben dostum biz buna sen fitness yapıyorsun, ben futbol oynuyorum. Gel sahaya seni delik deşik edeyim o zaman yani. Bu böyle mi söyleyeyim yani?
Bir şey söyleyeceğim. Dur sana
Gel futbol oynamak istiyorsun gel. Ben bu konuda iddialı değilim. Kaybedeceğim iddiaya girmem yani.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Hani diyorsun ya seni şöyle yaparım böyle yaparım.
Bak lafı hiç oraya çevirme.
Oğlum bilek güreşiyle onun ne alakası var?
Tamam senle yapacağım.
Tamam
Söz yapacağım. Tamam sen beni yenersin muhtemelen zaten. Sıkıntı yok. Yenmek de var yenilmek de. Ondan Sıkıntı yok.
zaten öyle.
Ama sen diyorsun ya genel olarak seni şöyle yaparım böyle yaparım.
Şöyle yaparım böyle zıplatırım hoplatırım.
Yanlış yere gidiyor. Delik deşik ederim falan gerginlik.
tamam, ben diyorum ki,
Futbolda.
Bir de yapamayacağınız kelimeleri
gayet de yaparım.
Şimdi futbola çevirdim. İşte
kanka futbolda delik deşik ederim, fileyi de delerim.
Ben seni bir dakika omzun sakat diyorsun ya. Hangi omzun sakat?
evet. Sol omzum.
Tamam ben sana sol omzumu kullanmayacağım. Tek kolla seninle güreşeceğim. tek kollu seni
Tamam bak ben hayır güreş. Bak güreş burada yapmam. Senin gibi kendimi rezil etmem. Dışarıda her türlü ederim mesela.
sana Göre Dostane bir şekilde dostumla güreştik.
güreşte sıkıntı yok. Tamam.
Sen tabii seni alıp öyle televizyona fırlatacağımı bildiğin için.
Tamam.
Oğlum bak ben de
bir şey diyorum. Denesene bir fırlatsana beni buradan.
Omuz yaklaş bana. Bak,
ellerim cebimde oğlum fırlatacağım ya bekliyorum.
Çok araya giriyorum. Hep bir şeyler yaparım ederim diyorsun. Sen hiçbir şey yapıp ettiğin yok farkında.
Tamam. Birbirinizi savunur
Buradan çıkalım görüşelim o zaman seninle.
hani Bir gül alırım, kamyon gül dökerim falan hiçbir şey yok yani. Sadece
sen ne yaptın mesela bugüne kadar? sen benim yaptıklarımı sorgulama.
Hiçbir şey.
Aa, bak
sen kendin bir işe yara anladın mı? Kızlar evine birkaç kere bir şey götürdün mesela.
Kardeşim.
Ben şov için yapmıyorum bunu.
Sen bir dursana kardeşim.
Ne dursana kardeşim?
Piyonlar.
Sen Rümeysa'yla alakalı ne araya Nereye
zaman şah ve piyon da
Nasıl nereye?
Nereye?
Ben de yaptım aynı şeyi. Paylaşabilir.
Tamam da içeride devam eden bir ilişkimiz var. Senin ne ilişkin var oğlum? Sen ne için buradasın lan?
Oğlum ben gerçekleri söylüyorum.
Bu fesat ne için burada? Ne için
Spoiler mı versin?
Konu çok başka yere
Spoiler mı versin?
Şimdi daha
Şaka gibi ya. Gelmiş hala bunda yanlış bir şey var mı ya?
Ya
o anki bölümden bunu herkes alıyor zaten.
Normal ama hani sen açıkladıktan sonra bunu anlaması lazım.
Açıklıyorum diyorum ki Bölümlere göre ben şimdi yani birinci bölümde şeyde atamam yani sonuçta anladın mı?
Evet,
Bölüm nasıl ilerliyorsa onu alacağım.
Ama
Hayır öyle bir davranıyor ki sanki aşk yaşadım, aldattım, evliyim, iki çocuğum var aldattım.
Aşkım. O kendi çapında o şimdi kıskançlık yaratıyor ama sen de haklısın davanda.
Kim olsa kıskanır.
Bunu oturup bir yüz yüze konuşun.
Ama açıkladıktan sonra anlaması lazım.
Kıskanabilir. Ama bunu abartıyor. Burada mesela Dilara ile Oğuzhan oturuyor. Bak Dilara ile Oğuzhan oturuyor. Ben buradayım. Hafiften yani Dilara'ya bakıyorum mesela hani o tarafa bakma. Bu da büyük bir tepki yani anladın mı? Hani sürekli beni yönlendiremez.
Bir şey var. Ne demek ya?
Ozan, Sen Ozan'a
Dilara burada yani Dilara'ya bakıyorum. Mesela, Hani, millet yanlış anlayabilir.
ama hepimiz aynı evdeyiz. İlla ki aynı ortamda oluyoruz.
Millet hep millet. Sana güveniyorum. Senlik sorun yok diyor ama millet millet.
Ozan Zaten Rümeysa diyor ki zorunluyum, mecbur. Bu mecburiyeti anlatıyor.
Ozan ondan bunu daha çok açmasını istiyor.
Uzatıyor.
Yani diyor ki, kusura bakma, Evet yanlış
Tamam yavrum de geç yani.
Şunu ne diyebilirim ki ben?
anlaşılır. Ya özür bekliyor aslında.
Ay Oğuzhan'dan çok hoşlanıyorum, ölüyorum, o yüzden attım dememi mi istiyor? Ben açıklamamı yapıyorum zaten ya.
İşte o daha çok onu açmasını
Evet,
Ne söyleyeyim ben sana daha?
istiyor.
Gereksiz uzatıyor. Çünkü ortada zaten öyle bir durum yok. Bu ilerleyen süreçlerde görünecek de.
O zaman sana güvenmiyorum Meysa. Bence hala bir şey olduğunu falan düşünüyor.
Hayır bana onu demiyor. Ben sana güveniyorum diyor. Senlik bir diyor sorunum yok.
O zaman öyle düşünen insan böyle tepki
Bunu dese zaten
Erkeklik gururuna da dokunuyor olabilir, anladın mı?
vermez. ki. Ama anlatıyor şimdi bunun gerçeğini biliyoruz hepimiz arkadaşlar bu arada yani.
Bir de erkek tarafından düşünün. Ama kız açıkladıktan sonra yayındayken hani bu kadar uzatmasının bir anlamı yok.
Bak çeviriyor.